Ne haber arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün kendi hakkımda bir şeyler açıklayacağım size. Yani inşallah yani kimisi belki de hayal kırıklığına uğrayacak. Kimisi belki de hani ne bileyim yani belki de bilmediği iş, benim hakkımda şeyler öğrenecek. Öncelikle arkadaşlar herkes diyor işte çok sandık açılımı yapıyoruz. Belki de bu çok kazanıyor, Almanya'da yaşıyor. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Gösterebilirim. Yani şurada bir dakika şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar 78 dolar kazanmışım bu ay için. Yani geçen ay için aslında bu. Geçen ay için 78 dolar harcadık. Ay başında, şimdi şu an 15'indeyiz arkadaşlar. Ay başında arkadaşlar 50 tane Royal Pass verdik. Zaten 78 doları zaten hesaplayabilirsiniz. Ne kadar geliyor. Hemen ben sizin için şey yapayım. 78 dolar. Şimdi 78 dolar çarpı 7.50 585 TL yapıyor arkadaşlar. Yani anlayacağınız kasalar arkadaşlar kendi cebimden, yani çalışarak 3'te çalışıyorum. Bir araba şirketinde çalışıyorum. 2 inşaatta, bir de temizlik şirketinde çalışıyorum arkadaşlar. Temizlik şirketinde ne yapıyorum arkadaşlar? Bildiğimiz tuvalet, büro veya hani masaları falan temizliyoruz. İnşaatta da arkadaşlar inşaat malzemeleri, yani çimento falan vesaire şeyler. Araba şirketinde arkadaşlar tamir vesaire şeyler, zaten araba şirketi adı üstünde zaten arabayla ilgili servis şeyler yapıyoruz arkadaşlar. YouTube'a neden başladım arkadaşlar? Şakadan geldi bizimkisi mesela. Hani Royal Pass geldi. 3. Sezonlar yanlış hatırlamıyorsam. 3. sezon Royal Pass gelmişti. Orada bir fullledik işte, 20 miydi 10 muydu işte tam onu hatırlamıyorum. Ondan sonra öyle tam yükseltirken tabii ki arkadaşlarım da aç biz de görelim falan dedi. Öncelikle şaka olarak böyle hani WhatsApp'tan birbirimize video gönderiyorduk. Ondan sonra 3. 4. sezonlar biraz daha YouTube'a atmaya başladık. Bir baktık ki hani takipçi gelmeye başlamış. Ve hani biz de dedik biraz daha ciddiyetleşelim yani. Dediler çünkü hani arkadaşlarım dedi. Şey yaparız yani biz izlemek istiyoruz. Yani daha kaliteli oluyor falan dedi. Öylelikle bir YouTube'a başladım arkadaşlar. Nereden geliyorum ve hani kimim ben? 27 yaşındayım arkadaşlar ve yani ismim Rıza arkadaşlar. Soy ismim Taşkın arkadaşlar. Ve arkadaşlar yani annem Bulgaristan göçmeni, babam Türkiye'li. Babam macunluk zamanında gidiyor. Annemle tanışıyor. Yani iş için gidiyor. Yani dedem Ankara'dan 65'te arkadaşlar İstanbul'da şey yapıyor. Babam 66 doğumlu. Neden anlatıyorum bunu arkadaşlar? Yani bilin ki yani ben Zengin birisi değilim. Yani zengin birisi Allah'a şükür olmamışım. Hani baba parası yemeye sevmeyen birisiyim. Zaten hikayem zaten baştan sona kadar dinlerseniz atlatmayarak. Zaten hani ondan sonra siz like'ı mı atarsınız, ondan sonra dislike mı atarsınız, yoksa abonelikten mi çıkarsınız? Bu size kalmış bir şey. Yani çünkü çoğu kişinin gözünde zengin birisiyim, UC atar bize veyahut da bir şeyler yapar. Hayır arkadaşlar, ben bir de YouTube'a başladığımda arkadaşlar şu hani bir AKM gelmişti, biliyor, hatırlıyor musunuz yani ilk AKM. Hani böyle her şeyi fulldü böyle. Ben onu arkadaşlar YouTube'a yazdığımda hiçbir Türk YouTuber yapmamıştı. Ve tam bilmiyordum yani süresiz mi, geçici mi, ne olduğunu bilmiyordum. Ve yani İngilizcem ya böyle çakata şukata yani. Ondan sonra yorumlara bakıyordum, Türk kardeşlerimiz ne diyor, ne yapıyor, yardımcı olun şu bu falan. Öylelikle arkadaşlar ben başladım işte. İşte videoyu hani dedim hani en azından sandık açımları o yüzden başladım yapmaya. Hani dedim yani başkalarının izleyeceklerine bir Türk bir kardeşimiz şey yapsınlar. Ondan sonra tabii ki de bir algı, yanlış bir algı olmaya başladı yani. Lan bunda para var, bunda şu var, bunda hayır arkadaşlar ben hani cebimdeki parayı arkadaşlar ben cebime de saklayabilirim. Yani şey de yapabilirim ama ben istedim ki hani zaten sigaram, alkolüm, böyle hani kahvelere, diskolara falan giden bir insan değilim yani. Ben bu yüzden 3 işte çalışıyorum. Yani zamanımı boş geçirmeyi seven birisi değilim yani. Bu yüzden hani olabildiğince bir yararım yani bir şey hani veyahut da bir sandık açıyoruz. İnsanlar görsün ne kadar UC veriliyor. Değer mi, değmez mi? Bu olsa olmasa hani bir şey olur mu? Veyahut da en azından başka ülkeler bizde var derken bizim ülkede neden yok yani anlamında anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Sonradan başladılar işte başka YouTuber'lar bizi linç etmeye. Zaten biliyorsunuz yani eski takipçilerimiz hani belki de sen yenisin şu an. İlk kez bizi şey yapıyorsun, izliyorsun belki de ama eski takipçilerimiz en azından biliyor ne kadar çok zorluk yaşadık biz. Hani hiç kimsenin böyle gidip de prim amaçlı bir şeyler yapmadık. Hep kendimiz şey yapmaya baktık. Hani hiç kimseye de kötülemedik bu konuda. Hani herkese saygımız var. Sonuçta adam gerçekten bir içerik, bir emek yani bu hani yabancı ülkede olsun yani Türk bir vatandaşımız olsun yani herkes için geçerli. Herkesin bir emeği vardır, bir şeyi vardır. Hiç kimseye de bahane veyahut da bir şey bulmadık yani. Ama tabii ki de bize buldular yani o para yatırabiliyor sadece. Oynaması yok. Fatih sıralamasına girdik, bu sefer hile dediler. Şunu yaptık. Ya Küfür mü etmediler. E-mail'den abuk subuk yani Allah'ımı küfürler, şeyler, isyan şeyler yani böyle nasıl desem sana ya Allah'ımıza yani üç harfli şeyler e-mailime geldiği var. YouTube'u bir süre bıraktığım var. Yani bu durumdan dolayı ama senin gibi iyi insanlar işte beni yani gene böyle o ilhamı hani o yardım yani benim YouTube'a amacım mesela hani YouTube büyük, büyük bir platformdur yani. Herkese sesin gider yani. Benim de amacım yani olabildiğince iyi şeyler yaparak sesimizi duyurmak yani. Hani amacım bu yani. Amacım değil buraya gelip de çalıştığım parayı burada lan ben uca basıyorum falan demek değil yani. Yanlış bir algı çıktıysa kusura bakmayın, gerçekten özür dilerim. Hani bu yüzden de sandık açılımları azalttım. Yani her önüme gelen giysiyi de çıkarmıyorum artık. Zaten giysiden hoşlanmıyorum yani giysiyi sevmiyorum, o ayrı bir konu. Silah, evet silah tutkum var. Çünkü gerçekten silah severim yani gerçek hayatımda da severim. Ve hani sanal hani PUBG'de de severim yani. Yani bir erkek olarak hani şey yani herkesin bir yani benim iki hobim vardır. Yani bir araba bir de bir silah olsun. Ve hani PUBG spor olsun. Bunlardan hoşlanıyorum. Ve hani babam hani aileme geri dönelim. Babam arkadaşlar Bulgaristan'a gidiyor. Annemle tanışıyor. Bir haftalık bir tanışma. 3 gün içinde işte babam annemin arkasına koşturuyor işte. Yani gerçekten romantik bir hikayeleri var. Ve dördüncü gün tamam falan diyorlar. Annemi bir hafta içinde kaçırıyor. Ve olay benim yani anneannem, affedersiniz anneannem değil, babaannem reddedince annem geliyor. Reddettiğinde olay büyüyor. Babam ailesinden bu sefer uzaklaşıyor. Ben 6 yaşında Bulgaristan'da doğdum. Yani büyüdüm, doğdum Bulgaristan'da. 6 yaşında Bulgaristan'da durdum. 6 yaşından 12 yaşına kadar Türkiye'de, İstanbul'da Küçükçekmece'de şey yaşadım arkadaşlar. Ve gene sıkıntıdaydık yani. Para sıkıntımız vardı, şey vardı. 12 yaşından sonra Bulgaristan'a geri dönmeye mecbur kaldık. Yani hiç kimseye arkadaşlar yani önermiyorum yani. Gerçekten durumumuz güzelse yani muhtaç değilseniz bir kuruş yemeğe gerçekten hani hiç şey yapmıyorum, rahatlık batıp da götünüze başka ülkelere çıkıp da gerçekten başka ülkelerde çok zor arkadaşlar. Yani herkes bizi seviyor diye bir şey değil yani arkadaşlar. Sevmeyenler de var ve sevmeyenler gerçekten elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Zaten medyada da veyahut da sağda solda görüyorsunuz. Ama sevenler de var. Gerçekten sevenler de var. Gerçekten hani şu an hani en iyi arkadaşım Alman da var, Rus da var. Hani çok güzel insanlar var yani. Ama dediğim gibi hani para için sıfırdan başlamayı önermiyorum size. Hani bir kardeş, bir abi tavsiyesi size.
Ondan sonra arkadaşlar 18 yaşına kadar Bulgaristan'da durdum. Okulumu bitirdim. Paris'e gittim. Paris'te stajyerlik yaptım. Ve kuzenim beni dışarı attı arkadaşlar. Yani bir ay arabada uyudum. 2 ay sokakta uyudum. Yani orada güneş diye bir şey yok arkadaşlar. Paris'te güneş diye bir şey yok. Yani sokakta yani yağmur yağıyor böyle. Ve tanımadığım bir adam. Ben tam böyle kapının önünde duruyordum böyle. Düşünüyordum yani kuzenim neden beni almadı falan. Yani nerede hata yaptım. Ve tanımadığım bir adam çıktı. Dedi ne oluyor falan dedi. Ben de açıkladım işte dedim. Kuzenim beni çağırmıştı buraya dedim. Sadece işimi bul, hani stajyerliğimi bul, yatması, yemesi, içmesi ondan demişti. Ben de buna inanarak 2 gün sonra oraya gittim. Adam kapıyı açar açmaz bana sen ne yapıyorsun dedi. Git lan buradan falan dedi. Şimdi küfüre gerek yok yani küfürleri şey yapmayayım burada, teyit etmeyeyim. Ve arkadaşlar hani gerçekten çok koydu bana yani. Valizimden sokakta kalmıştım. Tanımadığım adam bana kalktı şey yaptı. Ana arabanın anahtarını verdi ama vermeden önce gitti işte benim için kavga etti. Bak tanıdığım adam değil yani ya. Yani hiç sohbetim yok. Bir hafta ya, durdum arabasında. Para vermek istedim işte ona. Ve gerçekten hani ben bunu iyilik yapmıyorum yani bu iyiliği para için yapmıyorum falan diyerekten ben orada bir ağlamaya başladım. Yani sonuçta hani o kadar kötü şey yaşamışım. Hani o kadar sefalet içinde bir de hani aileme yük olmamak için çıkıyorum şeye ve böyle bir şey oluyor. Gerçekten hani ondan sonra bir ay işte arabasında kaldım. Gerçekten çok hani izliyorsa bu videoyu gerçekten ona çok teşekkür ederim. Beyhan abi, Beyhan ismi. Ve yani zordu yani. Ondan sonra zaten memleketine döndü ve ben arkadaşlar yani 2 ay dışarıda kaldım. Ve Adanalı bir abi vardı, Mehmet abi. Hani anladı beni, dedi kardeşim dedi sen ne ayaksın dedi hani yani valizinden geliyorsun gidiyorsun dedi sen ya bir şey çalıyorsun dedi ya başka bir şey yok abi dedim hani ben açıkladım. Hani korktum önce çalıyorsun demeyene kadar ben hep sallıyordum. Abi ben burada işte duş alıyordum falan bilmem ne. Mehmet abi de dedi ulan dedi duşlar dedi köpek bağlasan dedi duramaz dedi. Gerçekten duşlar kötüydü arkadaşlar. Yani orada Paris'te Bosch'ta çalışıyordum. Bir servisteydim. Yani stajyerliğimi yapıyordum. Ve gerçekten duşlar kötüydü yani ne açık söyleyeyim. Adam dedi hani köpek bağlasan şey yapmıyordu dedi. Sen de dedi ya bir şey çalıyorsun diyene kadar ben zaten bir şey çalıyorsun dediği anda ben söylemeye başladım. Abi dedim dışarıda yatıyorum dedim. Duş yapamıyorum dedim. O yüzden de burada duş yapıyorum falan dedi. Ondan sonra kapısını açtı. Bu yüzden de Adanalıları gerçekten severim arkadaşlar. Adanalı olsun, Karadenizli olsun, yani Trabzonlar olsun. Gerçekten severim. Çünkü onlar kalbinde ne varsa arkadaşlar söylerler yani. Çok da arkadaşım vardır o taraflarda. Ve o söyledi yani. Buradan da çok selam olsun arkadaşlar. Oradan izleyenler varsa.
Ve gerçekten kapısını açtı bana. Evini işte kiralattı, bana verdi kira üzerine tabii ki. Bir aylık bir 800 euro veriyordum aylık işte ama güzeldi yani iki ev, iki katlı ev. Hani bütün çektiklerimle o 3 ay dışarıda kaldığım o ezgi cefa birdenbire kaybolmuştu arkadaşlar. Ama yapamıyordum. Ve bir yıl sonra işte dedim Mehmet abi dedim ben böyle böyle Almanya'ya gideceğim dedim. Başvuru verdim. Bakalım kabul edecekler mi? De, işte ısrar etti yani gel dedi Paris'te oku dedi şey yap dedi. Ben ama içime sinmedi ya böyle içime oturmadı orası. Bu yüzden de yapacak bir şey yok dedim. Bir baktım bir hafta sonra kabul ettim Mercedes'e işte. Ondan sonra geldim buraya arkadaşlar. Ve burada da mesela zorluk çektim. Dili bilmiyordum. Girdiğimde, geldiğimde buraya otelde kaldım. Kira bulana kadar zorluk çektim. Otelden çıkınca kiraya geçince ev bomboştu. Yerde kalmaya mecbur kaldım. Ondan sonra işte yavaş yavaş yani arkadaşlar yani iş arkadaşları eşyalarını verdiler. İkinci el eşyalar kullandım. Yani öyleydi yani. Gerçekten zorluk çektim. Sonradan işte yani şu an 27 yaşındayım. Yani 19 yaşından şimdiye kadar arkadaşlar evimi alabildim. Yani Allah'a şükür arabamı aldım ve güzel bir işim var. Yani YouTube'u da severek yapıyorum arkadaşlar. Bir karşılık yani beklemeden yapıyorum. Yani çoğu kardeşlerimize arkadaşlar hani okul harçlığı bekleyenler hani böyle hani nasıl desem hani ailesine yük olmasın yani düşünsene sen hani o ailesine yük olmamak için çalışan kardeşlerimizi biliyorum ben. O yüzden de hani istemiyorum şey yapmaya. O yüzden de mesela hani şeyden yani Nonolive'a bu yüzden geçtim. Hani öbür platformu bırakarak Nonolive'a geçtim. Çünkü hani o kitlemden istemiyorum ben bir bağış. Yani bir bağış için ben oraya geçmedim. Yani bunu gerçekten noktasını koyayım. Ben oraya geçme sebebim hani platform, yayın yaptığım platform bana versin ki ben de size daha çok verebileyim. Hani amacım buradaydı arkadaşlar yani. Çünkü kimleri başladı işte Nonolive'a para için geçtin bilmem ne falan. Yok arkadaşlar hani ben para için geçmedim. Mevzu burada bana koyuyor arkadaşlar. Yani bir kuruş hani harçlığından biriktirip de bana donate atması, bana bağış yapması bana koyuyor gerçekten açıkçası söylemek gerekirse. Bu yüzden de hani geçtim oraya. Benim amacım izlesin beni. Birlikte sohbet edelim. Tanıyayım onu, nereli, ne yapıyor. Hani benim yaşadıklarım o yaşamasın yani gerçekten. Hani mesela o Paris'ten döndüğümde Almanya'ya geldiğimde mesela 3 yıllık ilişkim de bitti beni. Aldattı beni. Hem de kankam dediği kişileri aldattı beni. Gerçekten hani koyuyor yani. Bir de biliyor musun hani evlilik hayalleri kuruyorsun. Çocukça hisler besliyorsun. Ve kankam dediği kişi yani bitkide bir bakıyorsun kol kola geziyorlar yani sokaklarda. İşte hani koyuyor insana biliyor musun? Yani Yani ama güzeli ki hani o işte o bana daha çok ilham verdi. Aa, üniversiteye gittim, okulumu bitirdim. Yani belki de hani bu olaylar olmasaydı belki de YouTube yapmazdım. Veyahut da ne bileyim yani genelde ben böyle derim arkadaşlar. Yani Allah bir sınama yapar insanı. Hani sınar herkesi. Ve sanırım ki bu da yani benim sınamamdı. Yani bundan sonra bakalım yani siz nasıl beni sınayacaksınız? Yani sizi seviyorum biliyorsunuz. Beni de sevdiğini biliyorum arkadaşım. Yani ne diyeyim yani gerçekten hani bu benim hayatımın bir parçası. Yani üstten yani zamanını çok çalmamak istedim. Gerçekten belki de uzamıştır video. Bilmiyorum buraya kadar izledim mi dostum ama yani zaten daha detaylı arkadaşlar yavaş yavaş zaten hayatımı öğrenirsiniz. Nasıl gidiyor, nasıl şey yapıyor. Yani zamanla bence birbirimizi tanıyacağız gibi geliyor. Yani seni seviyorum yani bunu bil. Ve yani bugünkü videoda böyle olmasını istedim. Yani artık takip ettiğin kişiyi tanımanı istedim yani anlayabiliyor musun? Hani bil kimi takip ediyorsun, gerçekten takip edilmeye değer mi yoksa değmez mi? Onu gör istedim. Yani sen karar ver. Gerçekten like atarsan canımsın, çok teşekkürler. Dislike atarsan veya abonelikten çıkarsan canın sağ olsun yani ben bir şey yapamam. Yani belki de başka bir düşünceyle gelmişsindir. Başka bir şeyle gelmişsindir. Ama ben buyum yani. Ben kendimi değiştiremem yani anlayabiliyor musun? Yani şimdi olarak kimse olduğu şeyden değişmesin zaten istemiyorum zaten. Başka bir yani özünü kaybetme yani anlayacağım. Yani özünden şaşma arkadaşlar. Yani ben özümde buyum yani. Hani dünya dönse ben yine buyum. Belki de 1000 tane hayatım olsa ben belki de yine bunu isterdim. Çünkü gerçekten senin gibi insanları gerçekten tanıdığım için çok mutluyum. Gerçekten yorumları okuyorum. Gerçekten beni mutlu ediyor biliyor musun? Yani sevindiriyor beni bir taraftan. Yani ama sen nasıl düşünürsün bu konu hakkında bilmiyorum artık. Yani iyi ki varsın. Sizi seviyorum. Yani her gün artık video gelecek arkadaşlar. Yani inşallah izlersiniz. Seni çok seviyorum. Devam arkadaşlar, dediğim gibi takipte kalırsanız arkadaşlar daha çok devamı olacak yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.